Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gülmek istiyorsan buraya gelin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar yine komik videolar izleyip güleceğiz. Haydi bakalım videoya başlıyoruz. Videoyu sardırmadan izleyin. Çok eğleneceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, komik videomuza başlıyoruz. Size güldüğünüz dakikaları, eğlendiğiniz dakikaları yorumlarda tartışın. Ben de yorumlara cevap vereceğim zaten. Hadi bakalım videoya başlıyoruz.
Müşterimiz doğum gününüzü en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Nerede kutluyoruz ben bileyim.
Abi bu nasıl mizah seviyesi ya? Benim mizah seviyesi ya.
Baba akşam dışarı çıkabilir miyim?
Babanın D'sini büyük yaz.
Baba akşam dışarı çıkabilir miyim?
Miyim ayrı yaz.
Baba akşam
Baba kesin Türkçe ya da edebiyat öğretmeni arkadaşlar. Bundan adım gibi eminim. Ya Türkçe ya edebiyat.
dışarı çıkabilir miyim?
C değil Ç ile, S değil Ş ile, I değil U ile yaz.
Baba akşam dışarı çıkabilir miyim?
Sonuna soru işareti koy.
Yok anasının gözü, yeter artık ama ha.
Baba akşam dışarı çıkabilir miyim?
Hayır. Hayır. Hayır.
Çocuktaki o siniri şu an kendimde hissettim. Var ya şu an kendimde hissettim ya. Gene ne oluyor lan?
Baba, konfeti nasıl patlatılmalı?
Sıkı patlat.
Kız kurşun yedi sanki.
Adam sanki P U B G Mobile'deki A V M gibi kurşun yedi tak diye.
Kız doğduğuna pişman oldu. Yarın gel orduda topçu başı ol. Kızın son doğum günü olacaktı, sıkı
Bugün ama bugün demişim. yirmi iki Ekim'de benim doğum günüm arkadaşlar, duyurulur.
patlat.
yirmi iki Ekim'de.
Kadınlardan korkun.
Aşkım, kasaya son gelen hesap öder. Niye gelmedin?
Kartın bende.
Kartın bende üstünlük.
Uf, çok tehlikeli.
Vatan gülüşü. O ne gülüş, Bismillahirrahmanirrahim.
Vampir gibi gülüyor.
Lan usta bu ne? Lamba yerine televizyon açılıyor.
Abi lamba yerinden nasıl televizyon açılabilir?
Ulan ben lambayı nasıl açacağım peki?
Çok kolay abi. Böyle merdivenlerden çıkıp lambanın fişini prize taktığın zaman açılacak.
Ay senin gibi ustanım ben.
Anam bana bir şeyler oluyor. Lan geri zekalı.
Bana da.
Sen tamire gelirken beynini evde mi unutuyorsun? Bu ne lan? Lan ben elimi nasıl yıkayacağım?
Klozetten yıkayacaksın abi.
Klozetten mi yıkayacağım?
Evet abi, bak burayı açtığın zaman mis gibi su geliyor.
Ne?
Yok anasının
Abi insan klozette nasıl yüz, yüzünü yıkasın ya?
gözü. O ne lan öyle?
Ben çok...
Ulan bu ışık nasıl açılacak peki?
Onun için de musluğu kaldırman gerekiyor.
Ha?
Bunu nasıl akıl ettiniz? Çok merak ediyorum. Bunu nasıl akıl ettiniz şu anda bunu? Ya bu nasıl bir, bir mimari faciadır abi ya.
Bu davlumbazın banyoda işi ne?
Burası banyo değil ki. Yemek pişirmek için ocak burası.
Çüş.
Lan peki tuvaletimizi nereye yapacağız?
O da işte tam kafamızın üstünde.
Yok anasını görsün.
Ay ben senin gibi ustanın.
Ne zaman görsem gülüyorum.
Ulan çakmağımı da kaybetmişim. Dur şu adamdan isteyeyim bari. Tipi de işgal gibi ama. Pardon abi.
Ay ya ne yapıyorsun, korktum salak, ne oldu, ne istiyorsun?
Abi çakmak
Ay nonos gibi. Ay.
Öyle desene ya, Allah Allah, öyle gel ya, dur kalmasın.
Abi rol yapmıyor bence.
Bence de.
Ülkece iyi değiliz ama kedi biraz abartıyor. Mart ayı
Kedi bile efkarlı.
Dilek dilemişimdir, o sırada evren.
Seni çok seviyorum.
Ay.
Ay yandı geri.
Bana karşı evren. Yemin ederim bana karşı evren.
Yaladım koca karılık var ya.
Baba.
Fener'in şampiyonluğu diledi herhalde.
Sön artık. Sön artık hadi.
Sonsuz dilek hakkı dilemiş babaanne.
Sönmüyor.
Allah Allah.
Abi sönmüyor.
Abla çeşmeye tut be. Kadın son nefesini verecekti artık. Mumlar sayesinde teyzenin ciğerleri açıldı.
Bence de.
Bu şey ışık atıyor.
Gene yandı.
Mumları bile olay.
Karısını elden aldı, elinden aldım, olanlar oldu.
Şerefsiz. Sen bekle bak şimdi sana ne yapacağım, bekle.
Ne yapacağım
Karına el koydum oğlum. Sana karım arıyor. Bana vurursun he.
Of.
Sana karım arıyor.
<laughs> Aldı gitti. Aldı gitti. Oha, mermi gibi geliyor. Mermi gibi. Abi.
Git lan. Git. Oğlum her yerimi ısırdım şerefsiz ya. Kırmızı götlü maymun gibi saldırdı bana. Arkamdan vurdu. Her yerimi kanat. Şerefsiz. Geri.
Eee sen adamın karşısına karşısına böyle şey yaparsa böyle olur işte. Oh diyelim değilsin. Helal olsun valla.
Oğlum sen nasıl bir hayvansın ya? Rüyanda gazete mi okuyorsun? Ne
Abi hayvandaki keyfe bak.
Am bizimle dalga geçiyor.
Hayvandaki keyif bende yok.
Dünya boştur lo. Anın rahatlık.
yapıyorsun? Bak bir de bacak bacak üstüne.
Bizi takip edip paylaşın.
Emredersin.
Şevket! Şevket! Ya iki dakika şu
Sen oraya nasıl girdin şu anda?
bulaşıkları makineye dizer misin? Hadi! Lütfen!
Abla oraya nasıl sığdın?
Ben onu merak ediyorum şu anda.
Sen misin hareket çeken?
<laughs>
Şevket aramızdan ayrıldı.
Adamın aklı çıktı. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, durdurmak zorunda kaldım.
O
Bir, bir sınıfta bir kız, en çok istediğim sınıf var ya. Bizim sınıfta hiç kız yoktu, full erkekti.
da sağ kalmaz ben diyeyim. Allah yardımcısı olsun.
Bence de.
Oha, o erkekler bunu yer. Bence kız gayet güzel, Allah yardımcısı olsun.
Bence de. Kedi dedikodu dinliyor. Kedi tribe gir. Bir daha izleyeceğim. Bir daha. Bir daha. Bağımlılık yaptı, çıkamıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olup da videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.